Dostlar selamlar. yirmi beş Eylül Perşembe bültenine hoş geldiniz. Perşembe günleri için hedef oranımız bir otuz altı. Bunu karşılayacağını, hatta üstüne de çıkacağını düşündüğümüz üç tane maçımız var. Maçlara geçmeden öncesinde her gün saat dörtte analist ile beraber ertesi günün maçlarını enine boyuna değinip saha içi detaylarını aktarıyoruz. Bahis eğitim serimizi bitirdik. Artık onu hayata geçirme vakti. Şampiyonlar Ligimiz var, Avrupa Ligimiz var, liglerimiz, sezonlarımız açık. Artık orada öğrendiklerimizi hayata geçirme vakti. İzlemediyseniz e, o eğitim serisinde izlerseniz bahiste daha da bilinçlenebilirsiniz. Az önce saymış olduğumuz içeriklerimizi kaçırmamak için e, kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Beğenileriniz bizim için önemli. E, beğeniler e, aslında iddaa severlerin, bahise merakı olan insanların karşısına bu içeriklerin çıkmasını sağlıyor. O yüzden sizler de bize beğeni bırakarak e, destekte bulunabilirsiniz diyelim ve haydi gelin ilk maçımız için İngiltere'ye gidelim. İngiltere'de Aston Villa Bologna'yı ağırlayacak Avrupa Ligi'nde. Şimdi Aston Villa cephesine baktığımızda Unai Emery ilk maçta Newcastle'la sıfır sıfır berabere kaldı. Brentford'a bir sıfır yenildikten sonrasında kendi sahalarında Crystal Palace'la hezimete uğradılar. üç sıfır gibi net bir skorla Crystal Palace mücadeleyi kazandı. Everton'da ise sıfır sıfır berabere kaldılar. Aston Villa daha gol atamadı Premier Lig'de. Kulağa biraz ilginç gelebilir ama dört maçta hiç golleri yok. E, şu anda da ligin on dokuzuncu sıradalar, sırasındalar. O da aldıkları iki tane sıfır sıfırlık beraberliğin puanları. Çok kötü bir sezon girişi var Aston Villa'da. Bologna cephesinde ise Roma'ya bir sıfır yenildikten sonrasında Como'yu bir sıfır yendiler. Daha sonrasında Milan'a bir sıfır yenildiler. Yani üç maçta üç gol oldu Bologna'da da. E, şimdi bu az önce Aston Villa ve Bologna'nın oynamış olduğu maçlar form durum analizine baktığımızda e, sizin karşınıza bu Villa Park'taki mücadelede ne çıkıyor? Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Şu an onu düşünmüşsünüzdür. E, buradaki benim ana ve tek tercihim hiç tarafa gitmeden, oraya gitmeden, buraya gitmeden e, üç buçuk altını çok ideal görüyorum ben. Her ne kadar Unai Emery e, Avrupa'yı farklı oynasa da yani Bologna'nın e, direkt rakibi aslında Aston Villa. Freiburg'da oynayacak Bologna. E, daha sonrasında Steaua Bükreş deplasmanına gidecek. Brann, Salzburg, Celta Vigo, Celtic ve Maccabi Tel Aviv Bologna'nın fikstürü. O yüzden hiç maç oynanmadan Bologna'ya, Bologna tarafına bu maçta beraberlik sana bir puan verelim ve bu maç oynama deseler bence Bologna bunu kabul eder. Aston Villa'dan bir puan almak, özellikle Villa Park'ta bir puan alıp Avrupa Ligi'ne başlamak bence oldukça kıymetli. Bologna'nın kültürü de aslında düşüncesi de buna uygun bir takım diyebiliriz. Benim buradaki ana tercihim üç buçuk alt yönünde olacak. Ee, ilk yarı bir buçuk alt değerlendirilebilir. Ee, biraz daha risk almak isteyenler iki buçuk altı değerlendirebilir ama benim buradaki gün oranımız için, gün hedefimiz için ana tercihim üç buçuk alt yönünde olacak. Bu maçta dört gol çıkacağını düşünmüyorum.
Perşembe günleri ikinci maçımız Rangers Genk'i ağırlayacak. Çok kötü bir Rangers var. beş maçta galibiyetleri yok. dört beraberlik alırken son maçta ise ki biz herkesin aksine Hurst'ün gol atacağını değerlendirmiştik. Videoyu izleyenler, bahisi değerlendirenler hatırlar. on üç Eylül programında. E, baktığımız zaman Rangers Russell Martin'le ritim yakalayamadı. beş maçta hiç galibiyetleri olmamaları Rangers'ın bence tarihindeki en kötü başlangıçlardan birisi. E, baktığımız zaman Genk ile oynuyorlar. Genk de aslında e, geçen yıldan, önceki yıldan uzak. Şu anda onuncu sırada yedi maçta iki galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldılar. dokuz gol atarken kalelerinde on gol gördüler. En önemli oyuncuları, forvetleri Arokodare'yi de Wolverhampton'a sattılar. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim. Baktığımızda Ibrox'ta ne oynanır? E, yani Ibrox aslında senelerdir e, oldukça zor bir deplasman. Özellikle her gelenin çekindiği, Rangers'ın kalesi olarak görünen, sadece bir sahanın dışında atmosferiyle adeta bir cehennem etkisi yaratan e, bir stat. Ama bu sene ondan çok eser yok. O yüzden ben burada e, benim ana ve tek tercihim Rangers'ın gol yediğini de ve form durumunu da düşündüğümüzde, e, Genk'in de hücum hattının aslında hız performansını düşündüğümüzde burada ben Genk'in bir gol atacağını düşünüyorum minimum. Bu maç özelindeki net ve ana tercihim deplasman sıfır buçuk üstü yönünde olacak. Rangers'a gol atabilir, karşıt gol var değerlendirilebilir ama açıkçası ben güvenmiyorum. O yüzden buradaki ana tercihim Genk'in golünü alıp kaçmaktan yana olacak. Haydi gelin üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü ve son maçımız yine Avrupa Ligi'nden Stuttgart Celta Vigo'yu ağırlayacak. Maça geçmeden öncesinde videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmadan izliyorsanız her gün analistin yeni videosunu kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videolara beğenileriniz önemli. Şu ana kadar bir beğeni bırakmadıysanız da bir beğeni bırakırsanız en azından sizin gibi benim gibi bahisle ilgilenen, iddiaya merak olan kişilerin karşısına e, bu videoların çıkmasını sağlamakta bizlere destek olabilirsiniz. Sebastian Hoeneß'in öğrencileri E, baktığımız zaman Celta Vigo'yu ağırlayacak. Öncelikle bir Celta Vigo cephesini değerlendirelim. İlginç bir Celta Vigo var. Yani sezonun başında kendi sahalarında Getafe'ye iki sıfır yenildikten sonrasında son dört maçı bir bir biten bir Celta Vigo var. Ya bu istatistiği yakalamak bence biraz zor. E, dört maçta da karşılıklı gol var oluyor ama hiçbir iki buçuk üstü olmuyor. Biraz iddaa severlerin sevmediği takımlardan biridir Celta Vigo. E, Stuttgart cephesine baktığımızda ise Woltemade'yi sattılar e, Newcastle'a. Özellikle Newcastle Isak'tan gelen parayla beraber Woltemade'ye iyi bir bonservis ödedi. Ama Demirovic, Yevling, Deniz Undav gibi oyuncuları var. E, bence burada Celta Vigo'nun bu oyun tutuculuğu Stuttgart Arena'da geçmeyebilir. Yani Celta Vigo burada tabiri caizse futbol tabiriyle maça yatamayabilir. O yüzden benim buradaki ana ve net tercihim Stuttgart'ın maçı kazanacağı yönünde. Rahat bir maç bekliyorum Stuttgart tarafında. Celta Vigo Stuttgart'ın temposuna ayak uyduramaz. O yüzden burada e, maalesef İtalya'dan, yani Almanya'dan İspanya'ya biraz boynu bükük döner. Stuttgart ise kendi evinde kazanmanın keyfini çıkartır. Maç sonucu bir bence günün en ideal tercihlerinden biri olacaktır.
İzlediğiniz için teşekkürler. Sizler de her gün dörtteki analiz programını kaçırmamak ve bahis eğitimleriyle öğrenerek kazanmak için abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın ki diğer insanlara da ulaşabilsin. Maçlara dair görüşlerinizi yorumda paylaşırsanız oradan da fikir alışverişi yapabiliriz. Unutmayın, bahiste para böyle kazanılır.